Değerli izleyiciler, iklim krizine karşı alınan önlemler üretim süreçlerini de yeniden şekillendiriyor. KOBİ'ler geri dönüşümlü ambalajlardan enerji verimli makinelere kadar birçok alanda çevreci yatırımlara yöneliyor. Yeşil üretime geçişle hem çevresel sorumluluğun gelişmesi hem de ticari avantaj sağlanması hedefleniyor.
Avrupa Yeşil Mutabakatı, karbon vergileri ve kamu ihalelerinde çevre kriterleri. İklim değişikliğiyle mücadele kapsamında üretim sektörü dönüşüyor. Artık sadece büyük sanayi kuruluşları değil, küçük ve orta ölçekli işletmeler de yeşil üretime geçiyor.
Geri dönüşümlü ambalajlar, enerji verimli makineler ve güneş enerji sistemleriyle üretim maliyetleri düşüyor. Böylece KOBİ'ler hem çevreye katkı sağlarken hem de uluslararası pazarlarda rekabet gücü elde ediyor.
Bu süreçte sanayide yeşil dönüşüm belgesi öne çıkıyor. Çevre dostu üretim yapan işletmelere verilen belge hem ticari prestij hem de kamu desteklerinden faydalanma imkanı sağlıyor.
Bu belgeyi almak için de ESG skorlarınızı çok ciddi anlamda hesaplamanız ve bunu ortaya koymanız gerekiyor. Bu karbon salımı, bir takım çevresel ve sosyal faktörler, bunları hesaplayarak rapor haline getirip sunmanız gerekiyor ve bu belgeye A'dan F'ye kadar klasmanlar şeklinde sahip olacaksınız.
TÜBİTAK ve KOSGEB tarafından yürütülen Türkiye Yeşil Sanayi Projesi ile kamu yatırımlarına çeşitli ayrıcalıklar sunuluyor.
Farklı başlıklardaki projelerde 450 milyon dolarlık bütçeden bahsedebiliriz. Bu bütçenin altında da çok ciddi teçhizat, ekipman, makine destekleri söz konusu. Bunlar enerji verimliliğine yönelik makineler, birçok teknolojik yeşil dönüşüm ürününü sağlayacak makineleri hibe ve teşvik şeklinde devam ediyor.